Herkese merhaba. Yeni bir Ekonominin Rotası programıyla tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba.
Bugün bir Şubat iki bin yirmi dört. Tekrar
Hatırlatmakta fayda var.
hatırlatmakta fayda var. Evet. Şimdi şöyle başlayalım istersen. İlk önce Türkiye ile yani işte önümüzde bir enflasyon verisi var. Ocak ayı enflasyon verileriyle bir miktar daha haşır neşir olacağız gibi duruyor. Zira makro düzlemde dataların iyileşmesine bir miktar kenetlenmiş ve kilitlenmiş durumdayız bütün Türkiye olarak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla orada biz ne bekleriz ondan bir başlayalım istersen. Sonra da sekiz Şubat'taki enflasyon raporunda nasıl bir en azından metin görmeyi bekliyoruz.
Hı hı.
Daha başlayabiliriz.
Tamam. Şimdi şeyden başlaman güzel, bence önemli. Hani bütün gözümüz kulağımız artık bütün bu e, rasyonel politikalara geçiş sonrasında bunun makroekonomik verilere yansımasının iyi olmasına kilitlenmiş durumdayız dedin.
Yani biz kilitlendik, bilmiyorum. <laughs>
Biz hepimiz yani e, kilitlendik ve fakat onu enflasyonda hemen görecek miyiz emin değilim. Ocak ayı enflasyonu öncesinde hatta biraz daha beklentilerde bozulma gördük.
Evet.
Ee, çünkü aslında yani daha e, işte bu ücret zamları, e, mal ve hizmet fiyatları seviyesindeki e, artış hızı, e, likidite seviyesi, bütün bunlardan önce böyle ham bir veriyle aslında beş buçuklar civarında bir enflasyon olabilir derken bunun daha yukarıda bir yerde olacağını anladık. Biz kurum olarak altı buçuk tahminiyle çıktık. Medyan tahmininde bu civarlarda olduğunu görüyoruz. Bu bize şeyi söylüyor, yani yıllık enflasyon geçen senenin aynı ayında da, yani Ocak ayında da benzer bir enflasyon vardı. Dolayısıyla yıllık enflasyon çok hafif bir aşağı gelişi, yani yatay kalabileceğini anlıyoruz. Dolayısıyla Ocak ayı enflasyonu beklentilerin üzerinde bir düzlemde başladık. Tabii bu hemen eğer beklentilerin daha da üzerinde gelirse, yani medyan beklentinin daha da üzerinde gelirse bu biraz problem yaratır tabii beklenti yönetimi açısından. Hem tahminlerin gidişatı açısından hem en üst seviyeyi nerede göreceğiz? Çünkü bütün anketlere katılırken de sorulan sorulardan biri en üst seviyeyi nerede göreceğiz? O yine beklenti yönetimi açısından önemli. Yani yetmişlerde bir yerde olacağımızı söylüyoruz, bekliyoruz.
Hı hı.
Ama hani Ocak, Şubat'ta çok daha üzerinde gelirse enflasyon, bunun seksenlere doğru gitmesi yıl sonu tahminlerini de değiştirir, kur tahminlerini de, her şeyi değiştirir aslında.
Peki, yüksek geldi diyelim. Ee, ama son en azından merkez toplantısında metinde şunu gördük. Yani biz gereken sıkılaşmaya gereken ölçüde istediğimiz zaman arttırabiliriz gibi bir şey de vardı.
Evet.
Dolayısıyla belki de öyle geldikten sonra merkezin hamlesi tekrar gözlemleniyor olacak piyasa tarafından.
Aynen öyle. Aynen öyle ama Merkez Bankası P P K karar notunda bunu söylerken enflasyon konusunda da son derece rahat bir söylemi vardı.
Evet, biraz orası şeydi.
O yüzden e, yani her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor e, minvalinde bir söylem var. O yüzden örneğin sen sekiz Şubat'ı ifade ettin. sekiz Şubat'ta e, Ocak ayı enflasyon raporunu açıklayacak Merkez Bankası. Oradaki tahminlerinde herhangi bir değişiklik beklemiyoruz. Yani yıl sonunda yüzde otuz altı, evet yüzde otuz altı e, beklentisini beklemiyoruz.
Evet. O biraz sürpriz olur gerçi.
Yani Ocak ayı enflasyonuna ilişkin e, çok ciddi bir e, yukarı yönlü risk görüyor olsaydı Merkez Bankası, e, o P P K karar notunda Ocak ayına atıf da görmemiz e, gerekiyordu. E, o nedenle de evet, beklentilerin çok daha üzerinde gelirse evet para politikasına ilişkin tahminlerde değişiklik olur. Ama Merkez Bankası'nın verdiği sinyal orada çok büyük bir e, problem olmayacağı yönünde.
Yani şunu ben merak ediyorum. Ocak-Şubat ayındaki verilerden sonra, enflasyon verilerinden sonra ne zaman biz artık faz ikiye geçebileceğiz? Yani faz iki demendeki <laughs> şey de şu açıkçası.
Faiz indirimlerini.
Ee, yok, faiz indirimlerine de ben faz üç diye bakıyorum.
Ha.
Faz iki benim için açıkçası bütün e, Türkiye'deki beyaz yakasından çalışanına kadar gerçekten bu enflasyonun düşeceğine inanma durumu ve döngüsü.
Ha. Hı. Hı hı.
Yani <laughs> oraya ne zaman geliriz e, konusu benim e, kafamda diyebiliyorsun.
O bence faz on gibi bir şey Kerem.
Yani evet.
Çünkü o asıl hani o güveni sağlayabilmek, o fa-, e, enflasyondaki düşüş konusunda bir mütabakata varılması ekonomik birimler arasında da o aslında bence en son nokta ve oraya gelmek çok zor.
Evet yani.
Üstelik son iki senedir uygulanan ekonomi politikalarıyla yüzde seksenlerin üzerine gitmiş bir enflasyondan sonra e, hani bunu tekrar e, inşa etmek çok çok zor. Zaten enflasyonla mücadelenin ve para politikası dinamiğini, yani talep enflasyonuna mücadelenin ana ayağı sizin beklenti yönetimini yapmanız. Beklenti yönetimini bu enflasyon düşecek diye yapamayız artık. O enflasyonun düştüğünü bütün ekonomik birimlerin ve sürekli halde istikrarlı bir şekilde düştüğünü görmesi lazım. Şimdi biz ne diyoruz? Mayıs ayına kadar aslında yükselecek yıllık enflasyon. Yani yetmişlere doğru gidecek, sonra düşecek. Düşecek dediğimiz yerde bizim kurum tahminimiz halen yıl sonunda kırk üç nokta yedi. İşte Merkez Bankası'nın söylediği yüzde otuz altı. Bunlar da çok yüksek enflasyon e, tahminleri.
Doğru. Ama tabii geçmişe göre en azından komünikasyonda ciddi bir düzelme var.
Evet, kesinlikle e, öyle.
Yani.
E, ve e, tabii yavaş yavaş adımlarla ilerleniyor. E, o senin söylediğin e, inanış ve güven bence en son adımlardan biri. E, o adıma doğru gelirken hani diğer bir faz, hani faiz indirimleri konusu da hani çokça konuşuluyor olacak. Biz oradaki tahminimizi değiştirmedik mevcut durumda. Halen Ağustos'ta bir faiz indirimine başlanabileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Ama tabii enflasyonun nasıl ilerleyeceği önemli. E, şu anda biz de varsayımlarımızda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz.
Peki buradan şu <laughs> Yine son, evet, sistemdeki bu likidite fazlası e, konusuna bir tekrar bir değinelim, ufak bir parantez.
Bol likiditemize geçelim, değil mi?
Yeni karar alınır mı sence? Böyle bu iş ne kadar devam edebilir? Ve bu sonuçta uygulanan para politikasını ne kadar e, zedeliyor konusunda e, bir giriş yapıp oradan da Borsa İstanbul'a bağlayalım.
Ben yeni karar zaten yakın vadede bu e, döviz e, mevduat üzerindeki Z K'nın T L kısmında bir yükseliş oldu. Z K yüzde dörtten yüzde sekize çıkarıldı. E, ama ek adımların gelmesini beklerim. E, çünkü bu daha e, hani sistemde çok ciddi bir e, likidite bolluğu var şu anda. Ee, özellikle son dönemde Z K tesis dönemi öncesinde ve faiz indirimi, ay, faiz arttırımı öncesinde Z K'ların artışı, sonrasında e, onların e, o tesis süresi boyunca daha e, yatay düzlemde kalışı, e, bütün bunlar aslında likiditede çok ciddi e, artışa neden oldu. E, ve bunu yavaş yavaş da olsa temizlemek lazım. E, bu adım hani sınırlı bir adım. E, şunu düşünebiliriz tabii, seçime kadar likiditeyi temizleme konusunda, likiditeyi sterilize etme konusunda çok agresif olmayabilir Merkez Bankası. E, ama hiçbir şey yapmadan da devam edebileceğini düşünemiyorum. Çünkü enflasyon konusunda o zaman son derece sıkıntılı bir yere doğru gidebiliriz. O yüzden çok agresif olmasa bile yeni birkaç önlemle ve adımla ben bu sterilizasyon araçlarını biraz çeşitlendireceğini ve devam edeceğini düşünüyorum. Ama daha agresif olarak seçim sonrasında e, bu sterilizasyonun biraz sesinin açılabileceğini düşünüyorum. Çünkü yani faizin geldiği seviyede bunun hem finans piyasalarına ve daha sonra da reel sektöre ulaşımı için bu şart.
Evet, yani öyle görünüyor.
E, dolayısıyla da siz e, o mekanizmayı tamamen e, çalıştırmak istiyorsanız bunu yapmak durumundasınız. Burada o sekiz Şubat'taki enflasyon raporunda mutlaka ki bu konuda bir şeyler söylüyor olacaktır Merkez Bankası Başkanı Sayın Erkan ve sorular da geliyor olacaktır. Çünkü evet, faiz artıyor. Hatta siz en son kırklarda beklenen en tepe politika faizi seviyesinin de önüne geçip kırk beşe getirdiniz ama o kırk beş de o yankıyı vermiyor şu anda finans piyasalarına.
Evet.
Dolayısıyla onu nasıl sağlayacaksınız sorusu gelecektir. Burada söyleyeceği mesajlar önemli olacak.
Yani şunu bir kere söyleyelim. Faiz kırk beşe çıktı ama mevduat <laughs> faizlerinde öyle bir yansıması yok.
Evet.
Yani tabii tabii yılbaşından önce özellikle işte bireysel tarafta herhangi bir bankaya gittiğimizde her ne kadar bilanço makyajlaması vesaire desek de yıl sonlarında kırk yediler kırk sekizler konuşulabiliyordu.
Hatta düşüş oluyor.
Tabii onun bileşiğini aldığınızda çok daha farklı rakamlara gidiyordu. Şu an dönüp baktığımızda mevduat rakamlarına otuz iki günlerde kırk üçleri görüyoruz en, en yüksekte.
Evet.
Dolayısıyla bu mevduat tarafı böyle devam ettiği sürece zaten yani sistemdeki bu likidite e, bolluğu Devam edecek demek.
Evet. Yani çok basitçe mevduat faizlerine yansıma olmadığı sürece bir ekonomik birim ne yapar? Ya tekrar döviz talebi yaratır ki son dönemde döviz talebini de görüyoruz, ya da tüketir.
Tabii. E bu ikisi de enflasyon demek.
Bu, bu ikisini de istemiyoruz.
Evet.
E bunu çok da net ifade ediyor ekonomi yönetimi. O yüzden o mevduat faizlerine o geçişkenliğin olması lazım. Ama bu likidite bolluğunun hisse senedi piyasasına farklı bir yansıması oldu anladığım kadarıyla.
Doğru. Yani baktığımızda tabii özellikle yıl sonunda anlamsız bir satış gördük. Yani belli hisselerde başlayıp ondan sonra diğerlerine sirayet eden bir satış gördük. Ve orada endeks yedi bin dört yüzlere kadar çekilmişti. Şu an onun etkisi nötralize edildi. Piyasadaki likidite bolluğuyla birleşti. Şunu da tabii atlamayalım. Halka arzlara bir ara verilmişti an itibariyle. Fakat dünkü bültende halka arzların tekrar başlayacağını gördük.
Hı.
İki tane halka arza onay verilmiş.
Hı.
Dolayısıyla Şubat itibariyle, yani Şubat da belki bir miktar daha Şubat on beşten Şubat on beşe kadar iyi geçebilir Borsaistanbul açısından ama e, Mart döneminde tekrar bir e, bence Borsa İstanbul'daki pozisyonları değerlendirmekte fayda var diye e, biz görüyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı.
Likidite bolluğu seçimlere kadar muhtemelen devam edecek. Az önce senin de söylediğin gibi. Ve likidite bolluğunun etkisiyle Borsa İstanbul'da yine belli seviyelerin korunduğunu göreceğiz. Bir Aralık trade'i olduğunu göreceğiz. Yani eski Aralık trade'imiz bizim neydi? yedi bin dört yüz sekiz bin iki yüz bandıydı. Şu anda sanki sekiz bin iki yüzün üzerinde e, tekrar böyle bir e, konumlanma e, durumu söz konusu olabilir diye görünmekte.
Hı hı. Hı hı.
E, oradan tabii dönüp şeye baktığımızda ise bizim yurt dışına göre biz neredeyiz, nerelerdeyiz, ne yapıyoruz diye baktığımızda yılbaşından bugüne biz e, gelişmekte olan piyasalara göre çok iyi perform ettik bu arada, onu söylemek lazım. E, bizim yanılmıyorsam e, dolar bazında iki bin yirmi dört yılında yüzde dokuza yakın bir performansımız var ki bu gelişmekte olan piyasalar eksi getirirken bayağı iyi bir performans. S and P'de hatta beat etmiş durumdayız. Yani S and P'de yaklaşık yüzde iki buçuk artı geçirmiştir bu dönemde.
Hı hı. Hı hı.
Emsallerimize göre yine bizim fiyat kazanç rasyomuza göre iskontomuza baktığımızda yüzde altmışa kadar bir iskonto görüyoruz şu anda. Şimdi burada konuşulması gereken konulardan bir tanesi de bilanço dönemi. Şu an an itibariyle bir bilanço dönemine girdik.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun da iki tane dipnotu var. Bunlardan bir tanesi enflasyon muhasebesi hikayesi.
Hı hı.
İkincisi de yine enflasyon muhasebesine bağlı olarak e, bilanço döneminin yaklaşık on hafta kadar uzuyor olması.
Hı.
E, enflasyon muhasebesi konusunu çok kısa bir parantezle açalım.
Hı hı.
Neden enflasyon muhasebesi uyguluyoruz an itibariyle? En son yanılmıyorsam iki bin üçte uygulanmıştı bu e, konu.
Hı hı. Hı hı.
E, üfe'de yüzde yüz ve üzerinde bir artış olduğunda ve yine aynı yıl içerisinde yüzde on ve üzerinde bir üfe gördüğümüzde e, B U K'a göre, yani vergi usul kanununa göre bunu uygulamak durumunda kalıyorsunuz.
Hı hı.
Fakat bu ertelenmişti.
Hı hı.
E, şu an gündemde ve dolayısıyla bu finansallarda bir enflasyon muhasebesi konusu herkesin e, önünde olacak. E, fonksiyonel para birimi T L dışında olan şirketler bu arada bundan muaf ve bankalar ve e, finans sektörü bundan muaf.
Hı hı.
Ee, enflasyon muhasebesi geldiğinde bilançoların ne şekilde konumlanacağı konusunda sektörde şu anda bir mutabakat yok.
Hı hı.
Onu bir kere söylemek lazım.
Evet. Hafif bir karışıklık var.
Evet.
<laughs>
Karışıklık da şundan kaynaklanıyor. Bütün rasyolar, işte fiyat kazanç oranları, piyasa değeri, defter değerleri vesaire gibi rasyoların çoğu değişecek.
Hı hı.
Dolayısıyla siz bu gelen e, bilançoyla bir önceki bilançoyu enflasyon muhasebesi düzeltilmiş, düzeltilmemiş şekilde kıyaslayamazsınız.
Hı hı.
İkisine de düzeltilmemiş haline bakmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü iki tane bilanço açıklayacak şirketler bu dönemde.
Hı hı.
Böyle baktığımızda aslında oradaki değişimleri bir miktar okuyabilmek ve sektör olarak bu işin kimlere yarayabileceğini görmek lazım.
Kimlere yarayabilir mesela?
Evet, yani biz mesela şunu düşünüyoruz açıkçası. Enflasyon muhasebesinden de içinde olup biraz daha ari olarak sektörlerin öne çıkacağı sektörler belli. Bu arada kurumlar biliyorsun artık işte Aralık sonu, Ocak başı strateji raporları yayınlıyor herkes.
Evet, on iki aylık hedef değerler biraz şey.
Evet, on iki aylık hedef fiyatları açıklanıyor. Onları şöyle bir baktığımızda, bir potada erittiğimizde ne çıkıyor karşımıza? on bir bin beş yüz ile on iki bin arasında hedef fiyatlar görüyoruz on iki aylık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aracı kurumlar nezdinde. Bu da bize dünkü kapanış değerinden baktığımızda yüzde otuz dört ile yüzde kırk iki arasında bir potansiyele işaret etmekte Borsaistanbul için.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ee, bu yeter mi bu enflasyon ortamında? Aslında yetmez.
Evet.
Fakat neden hala insanlar pozisyonlanmaya çalışıyorlar? Temel hikayemiz şu, hepimizin aslında arkasına sığındığı. Ee, Türkiye'de artık işte ikinci yarıdan sonra bir makro taraftaki iyileşmenin olacağı, enflasyon konusu özellikle, C D S primlerine yansıyacağı, bunun da ülke notuna yansıyacağı ve böylece yabancı yatırımcının tekrar burada pozisyonlanmaya başlayacağı hikayesi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu hikaye yıl içerisinde aslında bizim endeks değerlerini tekrar update etme noktasına getirebilir bizi.
Hı hı.
Özellikle Mart seçimlerinden sonraki o iki üç aylık periyoda dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla Mart seçimlerine kadar belki hisse senedi tarafındaki pozisyonlanma, yani portföylerin içerisindeki ağırlığı yüksek tutulabilir. Ama biz ondan sonra bir Mart'la Nisan-Mayıs arasına kadar tekrar faiz tarafının ön plana çıkacağını düşünüyoruz açıkçası.
Aynen öyle. Onu söyleyecektim.
Evet.
Yani ilk e, çeyrekte belki de beklentilerimizin ötesinde hisse senedi piyasasında biraz daha hareket oldu.
Doğru.
Özellikle likidite nedeniyle. İkinci çeyrekte bu sterilizasyonun daha agresif olması lazım. Dolayısıyla faizlerde o mekanizmanın çalışıp o yükselişi görmemiz lazım.
Doğru.
Ama yılın ikinci yarısında biz artık faiz indirimini de konuşacağımız için ve aynen senin söylediğin gibi o makro düzlemdeki enflasyonda düşüşü göreceğiz.
Aynen.
Cari işlemler açığında düşüşü göreceğiz. Bu arada cari işlemler açığındaki düşüşü ifade ederken burada böyle yapısal bir değişim olacak da düşüşü göreceğiz demiyoruz. Yine aslında rasyonel politikaların sonucunda altın talebinin biraz daha azalışının altın ithalatına yansımasıyla cari işlemler açığında ana düşüşü görüyor olacağız. Ve e, evet, bütün bu politikaların aynen devamı ki e, işte dün itibariyle Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in hani bu bir E, hani geçici süre uygulayacağımız bir politika değil, hani bir heves değil söylemi son derece önemli.
Bu çok önemli zaten. Evet.
Uzun zamandır da e, duymak istediğimiz bir politika ve aynen görmek istediğimiz hareketler ve hani şunu da ifade etmesi, yani enflasyonla nasıl mücadele edeceğiz?
Evet. Görmek istediğimiz hareketler.
Bunu birçok ülke yaptı. E, nasıl yaptıklarını biliyoruz. Dolayısıyla biz de onu yapacağız. Hakikaten çok basit ama e, hakikaten de duymadığımız bir söylemdi. Son derece önemli buluyorum. O yüzden de o söylediğin gibi ikinci yarıda e, kredi e, notların notunda da e, sadece bir değil, ben hani ikiye kadar bir artış olabileceğini, tabii hani altı kademe altında, beş kademe altında yatırım yapılabilir seviyenin zaten çok e, düşük. Hani iki kademe daha yukarı çıkmışız, çok mu büyük bir değişim olur? Evet, çok büyük bir değişim olabilir.
Olur olur. Yani.
Ee, ve piyasaya yansıması da çok iyi olur.
Tabii tabii.
O zaman hisse senedi piyasasının biraz daha öne çıkmasını bekliyoruz diyoruz.
Evet. Sektör kısmına geçecek olursak yine aracı kurum raporlarında işte bu strateji raporlarına baktığımızda öne çıkan sektörler belli aslında. Dolayısıyla herkes aslında bir miktar perakende tarafına, banka tarafına, sigorta tarafına, telekom tarafına ve holding tarafına yönelmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Bu sektörler bizce de açıkçası iki bin yirmi dört yılı içerisinde Borsa İstanbul'u yukarıya destekleyecek sektörler arasında yer alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu minvalde gerek yatırım fonu seçerken, gerekse kendi kişisel portföyünüzde hisse senedi seçerken yine uzmanlara danışarak bence sektör içerisindeki iyi hisseleri seçmekte fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Mart'a kadarki perspektif, ondan sonra Mart, Nisan, Mayıs belki iki üç aylık bir faiz tarafına tekrar park etme durumu.
Hı hı.
Ondan sonrasında tekrar eğer her şey iyi gidiyorsa ve yabancı buraya ilgi gösteriyorsa tekrar hisse senetlerine bir dönüş sanki şu anki senaryomuz gibi görünüyor açıkçası.
Hı hı. Evet, bence güzel bir harita çizdik. Yani bir strateji.
<laughs> Evet. Şimdi buradan bir de tabii kur seviyesine bakalım.
Hı hı.
Kur konusu çünkü artık zaten gerek enflasyon geçişkenliği konusu, gerek ihracat tarafındaki şirketlerin durumundan dolayı bizi yakından ilgilendiriyor.
Evet, çok kritik.
Bu konuda kur beklentileri değişir mi? Özellikle enflasyon rakamını gördükten sonra. Ne söylemek istersin?
Burada ben yine ekonomi yönetiminin son dönemdeki söylemlerini önemli buluyorum. Çünkü biz tabii şuna da alışığız. Yani kur tarafında reel olarak hafif bir değerlenme ya da daha yatay bir seviyede ihracat sektörü tarafından hani itirazların ortaya çıktığını ve zorlanmaların ortaya çıktığını biliyoruz.
Evet.
Ama şunu da unutmamak lazım. Geçtiğimiz dönemde de hızlı kur şoklarının yaşandığı dönemde de ihracat için çok olumlu dönemler değildi. Yani burada bizim bir daha stabil bir yere doğru ilerliyor olmamız lazım. Elbette ki bu süreç sancılı bir süreç olabilir ihracat sektörü için. Ama şunu da biliyoruz ki yine Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in de ifade ettiği gibi aslında ana değişken sizin ihracat pazarlarınızdaki talep koşulları.
Şimdi bizim en son iki bin yirmi üçe ilişkin dış ticaret rakamları Aralık ayı da geldi. Yani toplamda bakıldığında yüzde kırk gibi ihracatımızın yüzde kırkını Avrupa Birliği'ne yapıyoruz. Ve işte son dönemde aslında resesyona girdi mi girecek mi derken aslında son derece durağan bir ekonomiden bahsediyoruz. Ve fakat önümüzdeki dönemde orada hafif de olsa bir canlanma durumu söz konusu olabilir.
Doğru.
Yani kur tarafında ihracat sektörünün beklentileri karşılanmayabilir e, ülkede. Ki biz de tahminlerimizi şu anda işte dolar T L'de yıl sonunda kırka yakın, işte kırkın biraz daha üzerinde bir seviyeyle çalışıyoruz ve fakat aşağı yönlü ihtimalin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Re-, aşağı yönlü derken de reel değerlenme yönünde. Yine ekonomi yönetiminin rehberliği de bu anlamda önemli ve son dönemdeki yabancı yatırım kuruluşlarının raporları da çok önemli. Yani en az yüzde on beş reel değerlenme ifade etmeleri önemli çünkü son derece komünike edilen bir e, güruh da orası ekonomi yönetimi tarafından.
Evet. Evet.
Biz de yakın dönemde aslında yatırımcı buluşmalarına e, başlamasını e, umut ediyoruz Merkez Bankası'nın. E, dolayısıyla da hani ihracat için belki talep faktörleri nezdinde bir iyileşme olabilir. Onun dışında tabii kredi kanalıyla, daha ucuz maliyetli kredi ve fonlama kanalıyla biraz desteklenmeye çalışılıyor. Ee, ama bu ihracat sektöründen gelen e, söylemlere ekonomi yönetiminin verdiği cevaptan bu politikaların devamının da e, olacağı ifadesiyle biz e, yani kur tarafında bir şok beklentisi içerisinde ya da önemli bir devalüasyon ya da hızlı bir değer kaybı beklentisi içerisinde değiliz. Zaten T L'nin e, faizi bu seviyelerde olduğu müddetçe bunu beklememek lazım. Tabii bu seviyeyi yansıtabilmek de lazım finans piyasalarındaki piyasa faizlerine. E, ama e, bizim e, yani hızlı bir e, değer kaybı konusundaki beklentilerimiz yok diyebilirim.
Evet. Yani devalüasyon konusunda ben rakam vereyim. Şöyle, son üç ayda dolar T L ne kadar deval olmuş diye baktığımızda yedi nokta yirmi sekiz deval olmuş. Son altı ayda ne deval olmuş diye baktığımızda on iki nokta yetmiş bir olmuş. Siz bugün paranızı herhangi bir para piyasası fonuna koysaydınız, son üç ve altı aylık getirisi ne olmuş diye baktığımızda yüzde yedi nokta yirmi sekiz deval var. Para piyasası fonu on nokta seksen beş kazandırmış. altı ayda on iki yetmiş bir deval var. Para piyasası fonu yirmi nokta doksan iki kazandırmış. Dolayısıyla yani ben dolar aldım, kendimi enflasyona karşı koruyorum hikayesi iki bin, <laughs> iki bin yirmi dört yılı için, yani hatta iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren artık tamamen e, rafa kalkmış gibi gözüküyor açıkçası.
Doğru değil. Doğru değil. Geçerli değil. Evet. T L çok daha ön planda olmaya devam edecek bu faiz seviyesiyle.
Doğru, aynen öyle. E, peki buradan artık yavaştan dışarıya doğru geçelim.
Evet, çünkü dün bir F O M C toplantısı da vardı.
Evet, dünkü F O M C toplantısı bize ne mesajlar verdi, Powell gelecek döneme ilişkin nasıl bir yönlendirme yaptı konusunu biraz dinleyelim.
Dinleyelim. Seninle bu yayına başlamadan önce ufak bir konuşmamız oldu. Pek de bir şey söylemedi dedin.
Evet.
Ee, <laughs> Ben de biraz üst perdeden, ya bizim için belki dedim.
Yani evet. Bir...
Çünkü ya Mart konusunu raftan kaldırdı yani e, Powell. Ama <laughs> evet, yani ısrarla Mart beklentisinin fiyatlandığı bir piyasaya çok daha net bir mesaj verdi.
Rahatladım, rahatlamıştır herhalde piyasa. Yani.
Şu ana kadar F O M C üyelerinin söylemleri de bu yöndeydi. Ama gelen veriler aslında piyasayı başka türlü ikna ediyordu. Dolayısıyla daha sert bir mesaj vermek gerekiyordu. Powell da bu mesajı verdi. Dolayısıyla bunun fiyatlamasını görürüz. Böyle on yıllıklarda yayın öncesinde hemen baktık üç doksan dörtlere kadar çekilmiş bir on yıllığın tekrar dörtler üzerine çok rahatça önümüzdeki dönemde arttı, atacağını görebiliriz.
Evet.
Zaten genel çerçevede de dolar lehine bir süreç bekliyorduk. Dolayısıyla euro dolar paritesinde de kısa vadede olumlu, yani aş-, e, dolar lehine etkiler, aşağı yönlü etkiler olabilir euro dolar paritesinde de. Dolayısıyla buradan çıkaracağımız ana mesaj bu. Yani Mart ayında bir faiz indirimi için çok erkendi. Bunu raftan kaldırması en azından öngörülebilirlik açısından önemli bir rehberlik sunuyor bence piyasalara. Ama konu tabii faiz indirimine ilişkin artık o karar notunda da net şey alabiliyoruz. Yani bundan sonraki hani senin faz olarak nitelendirdiğin şey orada evet bundan sonra faiz indirimine doğru gidiyoruzu hazırlayan bir karar notu görüyoruz.
Evet.
O tartışmalar devam edecek. O piyasa fiyatlamalarında volatilite yaratmaya devam edecek. Son dönemde E C B tarafına bakıldığında ya Fed'i bekleyecek herhalde e, söylemleri biraz daha ön plana çıkıyor ama e, ben naçizane orada E C B'nin daha önce ilk, yani uzun bir zamandan sonra ilk defa Fed'in önüne geçerek faiz indirimlerine başlayabileceğini halen düşünüyorum.
Hmm.
Aslında Lagarde Haziran'ı biraz e, öne çıkardı ama bir ay daha e, önde başlayabilir e, diye düşünüyorum. Çünkü daha fazla faiz indirimi yapmak zorunda kalacağı yönündeki söylemimizi devam ettiriyoruz. E, F E D başarılı oldu enflasyon, yani bu savaş ve bu mücadele bitmedi enflasyonda ama meyvelerini alıyor e, ve istediği patikada da ilerleyecek ve bunu yaparken de e, ekonomik aktivitede de önemli bir hırpalanma yaratmadı.
Görmedik, evet.
E, ama bu faiz seviyeleri e, bir noktadan sonra ekonomiyi hırpalamaya başlar, reel faiz seviyesi dolayısıyla.
Çünkü borçluluk var.
Dolayısıyla da yavaş yavaş onu törpülemeye başlayacak. E C B ise o faiz indirimlerini yaptığında bu durgunluktan biraz daha çıkarmaya çalışacak ekonomik aktiviteyi. Bu da belki hani bizim ihracatçımız için de olumlu bir haber olarak öne çıkacak.
E bu borçluluk konusu, Amerika'nın borç stoğu konusuna bir bakmıştım da. Notuma bakayım. yirmi trilyon dolardan otuz üç trilyon dolar seviyesine çıkmış e, borçluluk e, Amerika'da.
Hı hı.
E, Borç yükünün yıllık faiz ödemesi de yaklaşık bir trilyonmuş. E, <laughs> yani dolayısıyla
Evet. Bu kadar uzun süre bu reel faizle devam edilmez.
buralarda, buralarda pek kalamayacağı zaten aşikar.
Evet. Çok uzun zamandır zaten konuşuyoruz bunu.
Evet.
Altında çiziyoruz. O noktaya artık geldik. Yavaş yavaş indirilecek.
Doğru. Bunun piyasalara yansımasına zaten çok net görmüş olduğumuz gibi Nasdaq'ta sert bir satış. S and P'de bir miktar daha yumuşak ama yine bir satış.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Euro dolar paritesinde dediğin gibi dolar lehine kuvvetlenme. Ee, altın tarafının enteresan tutunduğunu görüyoruz. Bir miktar daha o jeopolitik taraftaki gerginlik hala bir miktar yukarıda tutuyor onu ama gümüş buna ayak uyduramadığını görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla o tarafa ekstra bir bakmak gerekebilir.
Hı hı.
Ee, ama orada S and P ve Nasdaq tarafında zaten önden fiyatlanan bir gelişme vardı. Yine piyasa Fed ayrışmasından kaynaklı.
Hı hı.
Şimdi Fed'e yaklaşan bir piyasa görüyoruz. Çok büyük bir geri çekilme ve ciddi bir düzeltme olur mu? Çok zannetmiyoruz. Çünkü az önce bahsettiğim gibi diğer fazla ilişkin muhtemelen ışıklar yakılmaya başlanacak artık faiz indirimine ilişkin.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla o tarafta yavaştan pozisyon almak isteyen insanların e, belli sektörlerde, çünkü orada sektör rotasyonlara da dikkat etmek lazım, E, pozisyon alınabileceği gibi bir ortama giriyoruz gibi görünmekte an itibariyle.
Hı hı. Evet. Çok kısa şunu söyleyeyim. Hani Türkiye'de böyle birinci çeyrek, ikinci çeyrek ve ikinci yarı olarak böyle bir e, harita çizmeye çalıştık. Ve bence Amerika tarafında da bu birinci çeyrek böyle hani gaz ve fren e, çerçevesinde ilerleyecek.
Tabii.
Belki piyasa biraz önden gidecek. Fed onu biraz e, frenlemeye çalışacak. Ama ikinci çeyrekte yani bu e, yani birinci çeyrekteki bu durumda tekrar faizlerin yükseldiğini göreceğiz. Dolar lehine bir hareket göreceğiz ama ikinci çeyrekte faizlerde tekrar geri çekilişin biraz daha belirgin olacağını düşünüyorum. Yani global faiz hadlerinde A B D başta olmak üzere önemli bir geri çekiliş iki bin yirmi dörtte masada olacak. Bu Türkiye gibi ülkeler için son derece olumlu bir yeri işaret edecek.
Doğru.
Özellikle Türkiye son iki senedir bambaşka bir düzlemde gittiği için ve tekrar o rasyonel politikalara döndüğü için daha fazla meyvesini yiyebilir. İkinci çeyrek global tarafta faiz hadlerinde düşüşün daha fazla ön planda olacağı bir dönem olacak diye düşünüyorum.
Düşünüyoruz ve noktalıyoruz.
Noktalıyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Çok teşekkürler Özlem.
Teşekkürler.
Ee, önümüzdeki hafta, daha doğrusu iki hafta sonra görüşmek üzere diyelim. Ee, kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.